Nonlineer yöntemleri anlatıyorduk arkadaşlar yöneylem içerisinde. Nonlineer yöntemler de modelin türüne göre, efendim yapısına göre değişiyordu. Kısıtlı olduğu zaman farklı yöntemler, kısıtsız olduğu zaman farklı yöntemler, kısıtların eşitlik olduğu durumda farklı bir yöntem, kısıtların eşitlik olmadığı, küçük eşit veya büyük eşit olduğu durumlarda başka yöntemler kullanıyorduk. Newton Raphson yöntemi ve ikiye bölme yöntemi, yarılama yöntemi arkadaşlar kısıtsız optimizasyon kısmına girer, alanına girer. Yani burada sadece bir amaç fonksiyonu vardır. Kısıtlar bulunmamaktadır. Verilen fonksiyonun en iyi değerini yakınsamalı bir şekilde, iteratif, tekrarlı, yinelemeli bir şekilde bir algoritma uygulanarak optimum noktanın bulunması prensibine dayanır. Newton Raphson da aynı şekilde yarılama yöntemi de tekrarlı, iteratif bir yöntemdir arkadaşlar. Biz birinci türevi alıp sıfıra eşitlediğimizde gerek şartı bulmuş oluyorduk. Gerek şartı yerine getirmiş oluyorduk. Yani türevi sıfır yapan x değerini veya değerlerini buluyorduk arkadaşlar. Türevin sıfır olduğu yer, eğimin sıfır olduğu yer demek. Eğimin olmadığı yerde asıl fonksiyonun, türevi alınmamış asıl fonksiyonun yön değiştirdiği yerdir. Yani minimizasyonsa grafiğin aşağı doğru gelip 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 sonra yukarıya doğru çıkmaya başladığı şu kısmı ifade eder. Teğet burada sıfırdır veya maksimizasyonsa eğrinin yukarıya doğru gidip gidip sonra aşağıya doğru seyrettiği efendim eğimin sıfır olduğu yeri ifade eder. Peki Newton Raphson yöntemi niye ihtiyaç duyuyoruz? Niye ihtiyaç duyuyoruz? Türevini aldığımız halde sıfıra eşitleyip x değerlerini çekemiyor olabiliriz. Yani fonksiyon karmaşık bir fonksiyon olabilir. Türevini almak gerekiyor. Tamam, türevini alabildik ama sıfır eşitledikten sonra bunu çözmek çok kolay olmayabilir. Bu durumda yakınsamalı bir yöntemle, iteratif, yinelemeli bir yöntemle arkadaşlar optimum noktayı buluruz.
Bir x0 noktasından başlarız. Bir noktadan başlayarak yeni noktalar elde ede ede optimum noktayı buluruz. Ancak Newton Raphson yöntemi aslında arkadaşlar kök bulmak için kullanılır. Kök bulmak için kullanılır. Peki biz optimizasyonda bunu nasıl kullanıyoruz? Fonksiyonun türevini aldıktan sonra türevi alınmış fonksiyonun kökünü bulduğumuz zaman, fonksiyon alınmış türevin kökünü bulduğumuz zaman asıl fonksiyonun da efendim optimum noktasını bulmuş oluruz. Zaten gerek şart türevin sıfıra eşitlenmesi. Yeni noktaların bir başlangıç noktasından sonra yeni noktaların x0 ile başladık. Yeni noktaların elde edilmesi arkadaşlar şuradaki formülle yapılır. Bunu derste tahtada anlatmıştık hatırlarsanız. Şu an kalemle mouse'la yazmak biraz çok kolay olmuyor. Bunu iki türlü yapmıştık hatırlayın. Birinci mertebe Taylor açılımından da elde etmiştik. Bir de geometrik olarak da elde etmiştik. Biraz sonra geometrik olarak elde ederiz. Taylor açılımını hatırlayın arkadaşlar. Şurada var. Buradan x1'i çektiğimiz zaman siz de bunu kağıt üzerinde deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz. X1'i çektiğimiz zaman altındaki formülü elde ediyoruz arkadaşlar. X1 eşittir x0. Gördüğünüz gibi bir sonraki nokta başlangıç noktasına bağlı, bir önceki noktaya bağlı. Fonksiyonun türeve bölünmesi neticesinde x0'dan bunu çıkardığımızda yeni noktayı elde ediyoruz arkadaşlar. Genelleştirecek olursak formülümüz şu hale geliyor. Xk artı 1 eşittir xk eksi fxk bölü f üssü xk şekline geliyor. Bu fonksiyonun kökünü bulmak için kullanılacaktı. Dolayısıyla biz optimum nokta ile ilgilendiğimiz için öncelikle fonksiyonun türevi alınır. Türevi alındıktan sonra türevi alınmış fonksiyona aynı işlemi uyguladığımızda efendim fonksiyonun türevi bölü fonksiyonun ikinci türevi şeklinde formülde yer alır arkadaşlar. Az önce biz xk'yı formülden Taylor açılımından çekmiştik hatırlayın. Burada xk'yı değil de veya xk artı 1'i değil de türevi çekmiş olsaydık fxk bölü xk eksi xk artı 1 gelirdi. Bu türev geometrik olarak arkadaşlar geometrik olarak da elde edilebilir. Türev demek eğim demektir. Türev demek eğim demektir. Eğimi de tanjant teta ile açıyla bulabiliriz. Tanjant teta da karşı bölü komşu demektir arkadaşlar. Karşı bölü komşu. Bunu geometrik olarak gördüğünüz gibi şuradan daha iyi anlayalım. Açıyı şurada görelim. Oluşan üçgeni. XK noktasından bir türev çiziliyor arkadaşlar. Bir türev çiziliyor. Şunu çizeyim ben ama sonra şekiller birbirine karışmasın diye silebilirim veya şimdilik dursun. XK noktasından gördüğünüz gibi eğimi çizdik. Eğimi çizdik. Şurada bir teta açısı oluştu. Teta açısı arkadaşlar karşı bölü komşudur demiştik. Karşıda ne var? Şurası fxk'dır arkadaşlar. Fxk'dır. Şurası fxk. Peki karşı bölü komşu. Komşu dediğimizde şuradaki uzunluk, buradaki uzunluk da xk eksi xk artı 1'dir. Dolayısıyla gördüğünüz gibi efendim geometriden de bu formülü elde edebiliyoruz. Yani bir sonraki noktanın elde edilmesinde açıyı da kullanabiliyoruz. Burada yeni bir nokta elde ettik. Xk artı 1. Buradan fonksiyona dikme çiziyoruz. Çizdiğimiz yerden yeni bir efendim teğet çiziyoruz. X eksenine değdiğimiz yerden yeni bir dikme, yeni bir teğet, yeni bir dikme, yeni bir teğet derken köke ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Köke ulaşmış oluyoruz. Bu asıl fonksiyonun birinci türevi, birinci türevin kökünü bulduk. Burası asıl fonksiyonun optimum noktasıdır aynı zamanda. Köke ulaşmak için başladığımız nokta önemli. Her zaman efendim köke doğru yakınsamalı gidemeyebiliriz. Ele aldığımız başlangıç noktası diyelim ki bir önceki slaytta A noktasıysa buradan efendim fonksiyona dikme çıktık. Teğeti çizdik. Şöyle bir teğet. Yeni bir noktadan teğet çizdik. Dikme çıktık. Teğet çizdik. Gördüğünüz gibi bu bizi kökten uzaklaştırıyor. Yani A noktası uygun bir başlangıç değil. Şuraya uygun bir başlangıç noktası değil.
Ama şurada xk, az önce yaptığımız xk uygun bir başlangıç noktası oldu. Bizi xk artı 1'e götürdü. Buradan yeni bir noktaya, yeni bir noktaya ilerletti. Demek ki burada neyi söylemiş oluyoruz? Her başlangıç noktasıyla köke doğru gidemeyebiliriz arkadaşlar. Yeni bir grafikle tekrar köke doğru nasıl gittiğimizi ve Newton Raphson yöntemine ikinci bir isimle teğetler yöntemi dendiğini tekrar ele alalım. Bir x0 noktasından arkadaşlar fonksiyona dikme çıktık. Buradan o dikmeyi çıktığımız yerden teğetimizi çizdik. Yeni bir x1 noktasına ulaştık. Buradan fonksiyona dikme çıkıyoruz. Yeni bir teğet çiziyoruz. Yeni bir dikme, yeni bir teğet derken köke ulaşıyoruz arkadaşlar. Köke ulaşıyoruz. Newton Raphson yöntemine sürekli teğetler çize çize ilerlediğimiz için, yani her yeni noktayı teğet çizmek usulüyle, yöntemiyle elde ettiğimiz için teğetler yöntemi de diyoruz arkadaşlar. Peki bunu bir örnek üzerinden görelim. Fonksiyonumuz şu olsun. Bu arada biraz sonra ekran paylaşımı yapabilirim diye arka planda MATLAB'ı çalıştırayım. Hatırlarsanız MATLAB'da şunun türevini almıştık. Efendim, yeni değerlerini MATLAB'dan elde etmiştik. Öncelikle fonksiyonun türevi alınacak arkadaşlar. Fonksiyonun türevinin alınmış halini görüyorsunuz. Bu türeve kök bulma işlemi uygulayabilmek için ikinci türev de bize gerekiyor. İkinci türev de gerekiyor. Bu türevi sıfıra eşitledik. Sıfıra eşitlediğimiz için sadeleştirebiliyoruz artık. Yani efendim 144'ü 2'ye bölüp 2 ile sadeleştirerek aşağıdaki birinci türevi elde ettik arkadaşlar. Bunun ikinci türevini de alıyoruz. Her yeni noktayı bulmak için şu genel formülü kullandığımızı hatırlayın önceki slaytlarda. Başlangıç noktası olarak da 10 demiştik. X0 eşittir 10 demiştik. Birinci türevde x yerine 10 koyarak, ikinci türevde de x yerine 10 koyarak değerleri buluyoruz. Değerleri buluyoruz. Birbirine bölüyoruz ve başlangıç noktasından yani 10'dan çıkarıyoruz. Burada efendim genel fonksiyonların açık halini görüyorsunuz arkadaşlar. Ekran paylaşımı yapmaya çalışayım arkadaşlar. Şu an MATLAB'da yapalım arkadaşlar. Fx eşittir arkadaşlar 3x eksi 2'nin karesi Parantez içerisinde 3 çarpı x eksi 2'nin karesi, sonra yine çarpı var arada. Çarpı var. 2x eksi 3'ün karesi. 2 çarpı x eksi 3'ün karesi. Burada x'i tanımadığını gördünüz arkadaşlar. Syms ile x'i sembol olarak alıyoruz. Aynı fonksiyonu tekrar çağırıyorum. Bunu aldık arkadaşlar. Bunun açık halini, yani karesinin alınmış, çarpım işlemlerinin yapılmış halini alalım. Fx eşittir expand diyorduk, hatırlayın. Expand fx dersek fonksiyonu açacak. Fonksiyonumuz şu arkadaşlar. Peki bunun türevini alalım. Dfx eşittir diff formülüyle mi bunu yapıyorduk? Fx. Evet. Türev bu arkadaşlar. Türev bu. İkinci türevini de alalım. D2 fx diyeyim ben buna. Diff dfx. İkinci türevi de bu şekilde görmüş oluyoruz arkadaşlar. İkinci türevi de bu şekilde gördük. X0 eşittir 10 dersem, x0 eşittir 10 dersem, xk formülü de arkadaşlar neydi? Xk formülü de şuydu. X0 eksi fonksiyonda subs dfx x0 hatırlayabilecek miyim diye bakıyorum. Bölü subs ikinci türev d2 fx x0 diye yazdığımızda şu değeri elde ettik arkadaşlar. Bu değer 7,0321 diye karşımıza çıktı. Şuradaki sorudan devam edeyim. Bakın yeni değerimi arkadaşlar, yeni değerimi bulmuş oldum. Bunu Excel'de de derste yapmıştık, hatırlayın. Excel'de de yapmıştık.
Şimdi tahtada benim şurada MATLAB'da yaptığım gibi türevde değeri yerine yazıp ikinci türevde de değeri yerine yazıp bölmem için tahtada bunu uzun uzun yapmam lazımdı. MATLAB'da subs komutunu kullanarak bunu yapmış olduk. Ve sonucu 7,00321 diye bulmuş olduk arkadaşlar. Bu işlemleri tekrar ettirdiğimizde şöyle yapalım. Şöyle yapalım. XK şuradaki formülde x0 yerine xk yazayım. Dolayısıyla her formülü çağırdığımda şuradaki şeyi taşıyabiliyor muyum? Evet. Bakın şuradaki değeri elde ettim. Dolayısıyla 8,02 de bir yanlışlık oldu demek ki. Nerede yanlış yapmış olabiliriz? Yani şurada x0'dan çıkardık. Tekrar çağırayım arkadaşlar. Tekrar çağıracağım ama önce şu formülü yenilemem lazım. Peki. Şimdi şu formülde x0 değiştirme, xk yazma unuttuk. 5,05 diye bulmuş olduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Umarım yapılanlar anlaşılmıştır. MATLAB'da bunu yaptık ve şu sonuçları sırasıyla aşağı doğru elde edebiliyoruz. Excel'de de bunu çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Excel yenilemeli, iteratif algoritmaları yapmaya çok müsait arkadaşlar. Az önceki tablo, zaten şurada gördüğünüz tablo, Excel'de elde edilmiş tablo. Peki gördüğünüz gibi arkadaşlar 10'dan başlayan değerler 7.03, 5.05, 3.74 azala azala gidiyor. Ta ki nereye kadar? Nereye kadar? 1.5'a ulaşıncaya kadar azala azala gidiyor arkadaşlar. 1.5'a azaldı. Bu işlemler nereye kadar devam ettirilir arkadaşlar? Ne zamana kadar devam ettirilir? Yeni nokta eski noktadan çok farklı olmayıncaya kadar devam ettirilir. Bakın bulduğumuz Şu son 1,5 değerinden sonra elde edilen yeni nokta yine 1,5 0,001, çok küsuratta artık değişiyor. Aradaki fark epsilon kadar küçük bir değer kadar oluyor. Dolayısıyla işlemlerimizi bitirebiliriz. Türevin köküne ulaştık. Dolayısıyla asıl fonksiyonun da optimum değerini elde ettik diyebiliyoruz. Bakın, yeni değerin eski değere eşit olması demek, yaklaşık olarak eşit olması demek, şuranın sıfır çıkması demek sağ tarafın. Sağ tarafın sıfır çıkması demek, kökün sıfır olması demek. Kök sıfırsa gerek şart yerine gelmiş olur arkadaşlar. Zaten bizim amacımız gerek şartı yerine getirmekti. Birinci türevi sıfıra eşitlemekti. Yeni değer xk artı 1 eski değer xk'ya eşit olduğunda buradaki farkın önemsiz olacak kadar sıfıra yaklaştığını görmüş oluruz. Şu sağdaki f üssü x bölü f2 üssü x'in sıfır olabilmesi için türevin pay kısmındaki f üssü x'in sıfır olması gerek. Dolayısıyla gerek şartın yerine gelmesi demek arkadaşlar. X 0 eşittir 10'dan başlayarak 1,5 noktasını elde ettik. Şu noktayı elde ettik. Ama farklı noktalardan başlayarak 2 bölü 3 ve 13 bölü 12 noktalarını da elde etmek mümkün. Çünkü bu yukarıdaki fonksiyonun 3 yerde optimum noktası var arkadaşlar. Diğer noktaları elde edebilmek için x0 eşittir 0,5'ten veya x0 eşittir 1'den başlayarak Newton Raphson yöntemi uygulanabilir. Bu da size kalsın, evde çalışmak için bunu yapabilirsiniz. Biz şu fonksiyonun arkadaşlar MATLAB'da tüm çözüm değerlerini aslında bulabiliriz. Şu türev de arkadaşlar hatırlayın. MATLAB'a bunu yazdığımız zaman aynı şu an ekranda ne görüyorsanız MATLAB'da da bunu elde edeceksiniz. MATLAB'dan elde edilen değerler zaten bunlar. Türevi sol komutuyla birlikte ekranda gördüğünüz gibi yazdığınız zaman tabi başlangıçta x'i sembol olarak tanımlıyorsunuz ve sonuçları efendim türevin tüm köklerini buluyorsunuz arkadaşlar. Peki. Newton Raphson yöntemi bu şekildeydi.
Ekranda gördüğünüz fonksiyonları Newton Raphson yöntemiyle efendim elle manuel olarak veya MATLAB'da az önce benim yaptığım gibi ya da Excel'de bulma işlemlerini de size bırakmış olalım. Sizler bunu çalışmak için, öğrenmek için evinizde yapabilirsiniz arkadaşlar. MATLAB'ı mutlaka kullanmaya çalışın arkadaşlar. MATLAB matematiksel olarak çok güçlü bir yazılım. Birçok işlemi MATLAB'da rahatlıkla yapabiliyorsunuz.